Amerika MLS Ligi'nde Inter Miami forması giyen Arjantinli efsane Lionel Messi, 2026'da düzenlenecek olan Dünya Kupası hakkında konuştu. İyi hissederek gitmek istiyorum. Kuzey Amerika kıtasında düzenlenecek Dünya Kupası'na heyecanlı olduğunu belirten Messi, 2026 Dünya Kupası'nda yer almak için çok büyük bir istek ve heyecan duyuyorum. Ancak oraya kendimi iyi hissederek gitmek istiyorum, en iyi şekilde katkı sağlayabileceğimden emin olmalıyım İfadelerini kullandı. Bu sezon 37 maçta forma giyen 38 yaşındaki Yıldız, 34 gol ve 18 asistlik performans sergiledi.